Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçoğumuzun şikayetçi olduğu cilt sorunlarından biri olan koltuk altı kararmalarına çözüm olacak bir tarifim var sizler için. Üstelik sadece koltuk altı değil, diz ve dirsek kararmaları, hatta bikini bölgesi için de kullanabilirsiniz. Tüm bunların yanında hazırlayacağımız krem ter kokusu sorununa da çözüm oluyor. Hemen tarifimize bir göz atalım birlikte. Fakat öncesinde kanala abone olup bildirimleri açın ve altyazılar sekmesinden kendi dilinizi seçerek videoyu altyazılı olarak da izleyebilirsiniz. İki aşamalı bir tarif bu. İlk aşamada elma sirkesi kullanacağız. Küçük bir kasenin içerisine bir tatlı kaşığı elma sirkesi ve üzerine bir tatlı kaşığı da su ekliyorum. Dilerseniz daha fazla hazırlayabilirsiniz. Ölçümüz birebir olacak. Bir pamuk kullanarak problemli bölgeye bu karışımı süreceğiz. Bu uygulamayı banyo sonrası temiz cildinize uygulayacaksınız. Hazırlayıp koyun dolaba ve her banyo sonrası bu şekilde kullanın. Birkaç dakika ovun, sonrasında on dakika bekleyip durulayabilirsiniz. Elma sirkesinin mikropları öldürücü ve koku oluşumunu engelleyici özelliği vardır. Bunların yanında beyazlatıcı bir etkiye de sahiptir. Bu uygulamayı yaptıktan sonra ikinci aşamamıza geçeceğiz. İkinci aşamada ise kremimizi hazırlayacağız. Bunun için karbonat, buğday nişastası, Hindistan cevizi yağı ve nane yağı kullanacağız. Dilerseniz başka bir esansiyel yağ da tercih edebilirsiniz. Küçük bir kaseye bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağını alıyorum. Kış aylarında olduğumuz için oda sıcaklığında bile bu şekilde katı kıvamda oluyor. Hemen benmari usulü eriteceğim Hindistan cevizi yağını. Bir tavanın içerisine su aldım. Kaseyi bu suyun içerisine bırakıyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Kısa sürede hemen eriyor zaten. Özellikle yaz ayları geldiğinde koltuk altını açıkta bırakan kıyafetler giyilmeye başlanıyor ve bu kararmalar oldukça rahatsız edici olabiliyor. Ama bu tarifle yaz ayları gelmeden bu sorundan kurtulacağız inşallah arkadaşlar. Ve kozmetik kremler kullanmadan doğal yöntemlerle azaltacağız bu kararmaları. Hindistan cevizi yağımız eridi. Hemen içerisine bir çay kaşığı ölçüsünde karbonat ve bir çay kaşığı ölçüsünde buğday nişastası ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu kremi az önce yaptığımız ilk aşama sonrası kullanacağız. Hem kararmalara hem de ter kokusunu önlemek için birebir. Dediğim gibi sadece koltuk altı değil, diz dirsek kararmaları, bikini bölgesi kararmaları için de kullanabilirsiniz.
Son olarak birkaç damla da nane yağı ilave ediyorum. Dediğim gibi dilerseniz herhangi bir esansiyel yağ tercih edebilirsiniz. Lavanta yağı olabilir, limon yağı olabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Kremi arada bir karıştırarak soğumasını bekleyeceğiz. Yaklaşık on dakika içerisinde soğuyor zaten ama tamamen donmadan kabımıza almamız gerekiyor. Her banyo sonrası önce elma sirkesi ve su karışımıyla cildinizi ovacaksınız. Ardından bu kremi süreceksiniz ve yaz aylarına hazır bir şekilde gireceksiniz. Yazın da ter kokusunu önlemek için kremi kullanmaya devam etmenizi öneriyorum. Geçen yaz kullandığım bir üründü ve çok memnun kaldım. Ayrıca tavsiye ettiğim herkesten de olumlu dönüşler aldım. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim bu tarifi. Umarım siz de kullanır ve memnun kalırsınız. Ağzı kapaklı bir kabın içerisinde bitene kadar muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden de dönüşleri bekliyorum. Yorumlarınızı aşağıya bırakın mutlaka. Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinize gönülden sevgilerimi iletiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.